Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını seksen altıncı bölüm kamera arkası fotoğraflar, yani bu akşam yayınlanacak bölüm fotoğrafları geldi arkadaşlar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız gelecek arkadaşlar. Ee, güzel görüntülerimiz olacak. Ee, o yüzden takipte kalın, abone olun, bildirim tuşunu aktif edin ki tüm paylaşımlardan haberdar olasınız arkadaşlar. Şimdilik sizleri bu görüntülerle baş başa bırakacağım. Bu akşam kamera arkası e, olandan sonra arkadaşlar, bu akşam yeni bölüm yayınlandıktan sonra arkasından güzel bir kamera arkası seksen yedinci bölüm görüntüleri gelecek arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonunu basmayı sakın unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar.